Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kha'zix oyunlarının ilk bölümündeyiz. Normal game atıyoruz. Yanında Ta var.
Merhaba.
İşte bildiğiniz gibi Kha'zix ve Rengar free'lerde olduğu için F P S drop yiyorum. Bir dakika. Şöyle yapacağız artık. Yapacak başka bir şey yok. F P S drop yemek istemiyorum artık. Yeter Fraps. Av sezonunu başlatacağız gale. Karşı full free olabilir. Sonra müzik daha iş. He, Sona'nın müziğini açabilirim. Zevkinize göre, zevkinizi bilmiyorum ama açacağım. Açtım bakalım.
Bak ya adam düz vuruş düz vuruş yapıp pasifimi bozdu.
Şu an öyle bir şeyler oluyor benim. Sona'nın müziğini açtım diye oldu herhalde. Kapatayım. Şu an üç F P S yok artık. At artık. Heh.
Kanka bu beni bayağı zorlayacak ya.
Hmm, sinir seni sorular biraz. Ben Kha'zix oynuyorum. Gördüğünüz gibi zaten. Söyle, söylemiştim. Kanalı ben sırf Kha'zix Rengar videolarıyla dolduracağım. Arada bir montaj falan koyarım işte. Tek atma montajları. Hem Kha'zix hem Rengar'a. Kendi başıma şimdi jungle döneceğim. Kha'zix'e bunu dönmesi biraz kolay. Ama canınız yine aynı kalıyor. Yardım edilse de edilmese de. Şimdi Kha'zix'e tek başıma orman dönmek için kurtlardan başlıyorum. Kurta direkt çarp atıyorum. Kurta çarp attığım gibi bir tane potumu basıyorum. Canım hep bu seviyede kalır. Canım bu seviyede kalması için potlar yardımcı oluyor işte. İlk Q açıyoruz bu arada. İkinci W vereceğiz. Mavi değil, Gromp alacağız. Gromp'ta da ikinci potumuzu basıyoruz. Şimdi Gromp'umuz e, çarpı çarpı Gromp'a atamadık. Bekleme süresinde kaldı. İki seviyeyiz. Maviyi şimdi almayacağız. Şuradan can dolduracağız. Yan prengeçten bol bol.
Gördüğünüz gibi bunun kesesiye kadar çarpım zaten geldi. Wow. Bir kedi gördüm sanki. Evet, Rengar Yampir yengeci kesmeye gelmiş. İlk ben gittiğim için ilk ben kestim tabii ki. Counter Jungle gelme, gelmemesi için oraya bir tane totem attım. Gerçi kestim Yampir yengeç de işime yarardı ama. Şu mavi buff'a çarp atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Ama benim gibi böyle jungle tek başına dönecekseniz atın. Canınız cidden çok fazla düşüyor. Zaten bu yardım edildiği zaman da aynı cana düşüyor. Hepsi, hepsini denedim ben zaten. Bu ormanı temizlediğimiz temizledik. Ben mavi çarpı almayı tercih ediyorum. Şöyle potları abanalım. Gerçi mana pot almamıza gerek yok. on beş gold bekleyeceğim. Totem önemli ilk seviyelerde. Evet. Riven gank istedi. Gidelim. Riven ölür. Büyük ihtimal öldü. İyi, ölmedi. Yani Yasuo orada hortum fırlatıp düz vuruş yapsaydı ölüyordu. Geliyorum kardeş. Yasuo çok ileride oynuyor. Onu bir cezalandıralım. Totemimi oraya attım. Yasuo'ya gank gideceğim için. Counter jungle yemeyelim. Geliyordum ama. Kule, kule tutalım bari. Gerçi ne kadar fazla tutabileceğim emin değilim ama. Şuna düz vuralım. Riven'in kaçıracağı bir tane minyonu aldım.
Mid yok.
Mid yok. S S ver.
Verdim.
Okay.
Geldi tamam burada.
Çarpımı bunu atacağım. Kırmızı atmayacağım. Bunu kestikten sonra bir gank daha deneyeceğim.
Adam sıçra tutuştur attı lan.
Abi vursa kesecek.
Canıma bak. Aynen. Hayır yani düz vursa yine kesecek de düz vurmadı.
Hadi lan. İşte bu. He. He, Syndra. Tamam, gördüm Syndra'yı. Geliyorum hemen ona.
Tamam ben canım çok az, ben base atmak zorundayım. Bana geliyor, bana bana. Bana geliyor.
Tamam, ben ben sıkıştırıyorum onu, sen rahat ol.
Tamam. Burada bak.
Syndra, surprise motherfucker. Sea. Miss.
Syndra ya he he derim.
<laughs> Sakin.
Ne aç adammış lan. Olmayınca olmuyor işte, bırak.
Aynen görmüyor. Açlık yap açlık yapmamasını bilmiyor yani. Şöyle kırmızımızı alalım. Bir tane daha pot basacağım ben. Şunları da keselim. E'yi ve W alanı sonra olarak kullandım. Küçüklere bir vuruş kalsın diye. Buna çarp atacağım. Etraftaki totemleri temizleyelim. Free God kazan. Beleş altın. Şu sola topa bir gank atalım. Riven'cığımız biraz zorlanıyor. Geliyorum. Evet. Bura totemli. Dal abi. Öldü. Oha. Çok kötü fırlattı. Ama yani, yani kill alabildik. Bura totemliydi. Biz atalım bir tane totem. Gengimizin yararını iki katına çıkartalım. Da bu totemi kim attı buraya? Ben atmadım. Riven atmış. Adam adam dalarken her şeyini atmış daha.
Evet.
<laughs> Totemini totemini bile atmış herif.
Allah'ım ya Rabbim ya. Rahat bırakın beni az.
O ne lan? He, Rengar bitti. Şu ana kadar hiç bota gank atmadım. Atamayacağım da büyük ihtimal. Yani buradan gelirsem bile bunlar kaçacak. Neden? Lane ittirili.
Sena ultim var kanka, bu buraya gelsen alabiliriz.
Ge Tamam geleceğim geleceğim. Geleceğim. Kha'Zix'e ben şey saldırı gücü kasıyorum beyler. Saldırı gücü ve can karışım.
Vallahi.
Bekle kanki, pot alayım geliyorum.
Vur kule vur. Ulan ne bronz adammışsın. Kule altına bana girdi.
Oh. Yine gelecek büyük ihtimal. Ben ona gene pusu kuracağım. Yok abi çık. Buradan Syndra geliyor.
Kanka yok.
Ben de geliyorum.
Mid yok.
Mid sola gidiyordu işte dedim ya. Kanki sola topa yazmak istem. Oha iyi, birisini çıkartabildim. Yani çok fazla zorlamasının bir imkanı yoktu zaten. Şöyle bir de sıçratmaya gerek yoktu. Adamı şaşırtmak için yaptım bunu. Hiç beklememesi için. Kanki bunu ben aldım. Oh, attım W görmediniz. Sa göremediniz de büyük ihtimal kör oldunuz. Şunu alalım. Evet. Arada bir F P S drop yiyorum. O kadar büyük sıkıntı değil. Şimdi mavimize gidelim.
Mavimizi aldıktan sonra bir base atalım. İlk önce küçükleri kesiyoruz. Alt seviye olduktan sonra tabii ki. Alt seviye olmadan önce direkt bir dalabilirsiniz. Q'muz yalnız hedeflere daha fazla vurduğu için öyle yapacağız. Jungle en azından daha kolay dönüyoruz. Veyahut da canımız yüksek dönüyoruz. Şimdi ben bir Tiamat kasacağım. Buna Haşmetli Hidra alınmaz büyük ihtimalle. Alınabilir mi diye düşündüm de. Ben almayacağım. <laughs> Alınabilir mi bilmiyorum. Ben almayacağım. Yine klasik Tiamat. Devam. Zaten Rengar Counter Jungle dönmüyor. <coughs> Allah. Geliyorum. Zaten Rengar Counter Jungle dönmüyor. O yüzden kurtlara çarp atmama hiç gerek yok. Selamünaleyküm kanka. Ben şunu atlayacağım. Gördüğünüz gibi yalnız hedeflere vurduğumuz hasar cidden çok yüksek. Beni kule altına çekti. Büyük ihtimal öldüm. Rengar öldüm. Kanka Rengar beş seviye şu arada. Vayne de öldü. Rengar iki kill aldı. Kötü oynadık. Baya kötü oynadık ya. Thresh'ten o hook'u yemeyecektim. Tahmin etmem gerekirdi. Rengar orada E atsaydı W yerine orada adamı sabitleyip kesebilirdi ama yapmadı. Birazcık Rengar'ı yeni yeni oynuyor. Herhalde Rengar falan yirmi bin falan, o yüzden beş. O ne yapıyor lan? Öldüm büyük ihtimal.
Öldüm aynen.
Riven geldi. E W attı. Ulti düz vuruş yaparak da tek attı. Bu kadar basit yani. Riven'da sadece komboları bilmek yeter.
Orada bir tane potum olsa ölmezdim ya. Basıp canımı doldurdum biraz.
O tutuşu seni her türlü öldürürdü kanka ya. Tutuşturu bir de yeni fırlattıydı o. Yeni attıydı yani.
Kanka canım işte bir e, iki yüz falan vardı. Sıçra tutuştur attı.
He. Tamam.
Pot bassam ölmeyebilirdim.
Aynen olabilir belki. Ne bileyim. Şu yampiriyi alalım ya. Totem attı. Kimin totemi bu? Bakamadım. Onu ben alayım kardeş. Yasuo büyük ihtimal buraya döndü. Aynen Rengar burada. Yasuo arkamızda. Şöyle ben tek atayım, Riven kessin. Fark ettiğiniz gibi zaten yalnız hedeflere efsane basar vuruyoruz. G C yazdı. Sinir'e bota gitmiş. Ama sin e, Vayne üçte üç attı. Fraps F A.
Bir de
Oho tek. Hadi görüşürüz kanki. Bu sana yeter bir ay.
Bari Smith ölüyken onu bas kuleye vurayım ben.
Bir ejderha alalım. Ta gel ejderha alalım kanki.
Tamam.
Biraz sen tankla, biraz ben tanklayayım. Tamam çıkabilirsin ya. T'ye. Bunu herhalde ben kestim. Bir kez kestim. Rengar hiç kesmiyor bunları.
Kanka sana biri mi geliyor?
Yo.
Ben arkada sanki gördüm gibi ama.
Bak bak bak.
Girmiyor.
Beyler Fraps F P S drop yaptığı için grafikleri en düşüğe çektim. Oyun şu an tebeşirle e, çizilmiş gibi. Özür dilerim o yüzden. Şuna çarp atacağım ben ya. He. Bir tane de pot basalım, canımız olsun. Tamam. Riven Yasuo'yu ezmeye başlamış. Şöyle. Zaten bekleterek kesti. Ben bir base atsam. Ee, evet Tiamat'ım bitmiş. Mid'e geliyoruz biz. Ta.
Tamam. Ha şöyle hasar yiyeyim de. Oo, trash.
Geldik biz de geldik. Bize doğru çek.
Ben aldım ya.
Sıkıntı yok.
Bir dakika. Hemen geliyorum. Geldim beyler. B- büyük ihtimal buraları kestim bile. Yani kesmişimdir. Telefon telefonla konuştum. Aynen. Ve F P S drop yiyorum, evet. İnş düzelir. Bekliyoruz düzelmesini. Tamam, düzeldi. Yok. Hala düzelmedi. Düzelecek bugün. Düzeldi, tamam.
Thresh'in bende bir sorunu var. Oo kanka. üç kişi bitti.
Heh.
üç kişi bitti.
Oha. Geliyorum geliyorum. Ultim falan var ama yalnız değiller. Riven mid'e gelirse baya fazla kill var ona. Bunlar topluca seni kamplıyor ya.
Evet.
Şöyle bütün minyonları keselim. Ultimizi atalım. Zaten bu sahneler yaşanmış sahneler. Hepsi planlı. Şöyle asistimizi alalım ondan. Abi efsane ya.
Bana bir kill bile çıkmadı ya. Ona üzüldüm şimdi.
Bana bir kill çıktı. En azından al alabildim yani bir kill. Yasuo büyük ihtimal bizi gördü, o yüzden geri çıkıyor. Sıçraya atacağım. Ben daha fazla tanklamayacağım. Riven kesin. Tamam, öldü. <laughs> Sana. Sana. <laughs> Abi ya çok iyi. Adamlar çok yanlış oynuyor. Neden yanlış oynuyor diyecek olursanız. Zaten çok kötü yaptım. Heh, neden yanlış diyecek olursanız bot lane'i boş bırakıyorlar. Bot lane boş, boş kaldığı sürece zaten bizim takım savaşımız daha üstün. Evet, Rengar utak. Rengar buralarda bir yerde. Bir yere zıpladı o. Nereye zıpladı acep? Ha, şu yan pire zıplamış olabilir. Hani. Oh! Öldüm. E atamadan öldüm.
Seni çok kötü sıkıştırdılar.
Evet. Rengar yan... Onlar öl ölmemiş miydi lan?
O, o da oraya geliyorum ben geliyorum. E, bir şey yapamam gibi ya.
Abi Riven duvardan zıplayamadı. Yaparsın yaparsın. Ha. Kanka hortumunu biriktir hemen. Fırlatma. Yasuo'nun kalkanı vardı orada. Fırlatamadan öldü herif.
Ben kitle kontrolden bir şey yapamadım ki.
Aynen.
Abi sonra kötü ulti attı. Vayne üstündeler. Vayne, Vayne değil. Vayne diyorum ya. Riven onu kesinlikle yakalar. Şöyle. Yani. O bir Riven. O bir yüksek şampiyon. Geliyorum abi. Atlamayacağım oraya. Ama buraya atlarım. Lan. Abi. Yaptığım hareketi görmez olaydın. Çok yani sıçtım bıraktım denebilir. Tane W. Şöyle geçsem. Thresh orada, sıkıntı değil. Üf, abi. Q. Orada düz vuruşu iptal etmeyecektim. Şuna çarpıtacağım. Adamı jungle'ındayız. E'mizi geliştirelim. Alalım mı kuleyi?
Alalım.
Alamayız. <laughs> Oha. Ben burada pusu kuracağım. Zaten E'min menzili oldukça yüksek. Şöyle tekimizi atalım.
Geldim geldim.
Surprise motherfucker.
Peki. O adam orada daldı lan.
Evet. İçim ona yandı. Oh! O da tek attım. Oh!
Allah Allah. Oh be.
Kase ata ata tek atıyorum Allah'ım. Sur verdiler büyük ihtimal G G yazdıklarına göre.
Yalnız ben şey Q'yu nereye attım hortumu hiç anlamadım.
Gördü. <laughs> Daha doğrusu göremedim. Videoda bakarız ya. Keşke küçüklerini almasaydı. Hayvan. Adama bayağı bir zarar çıkartırdı orada. Beyler şimdi ben karabalta kasacağım. Evet. Solaya bakın biriniz. Diyorum ben. Ben <laughs> tefelere giremiyorum. Yanlış yerden giriyorum da o yüzden.
Hasarımız bayağı arttı. Solayı tuttuk. Şunlar destek minyonlar arkadaşlar. Yani öl bir wave ölmeden kalan minyonlar. Bunlara şey denir zaten. Lane ittiren minyonlar onlardır. Öldü lan. Güzel kası.
Ne güzel. Ne güzel çaldım.
Evet. Manyak gibi W fırlat. Abi o kuleyi alsanız bari. Oha çok iyi. Al şunu.
Kanka ben kuleyi bayağı bir tankladım, o yüzden çıkmak zorunda kaldım.
Kuleyi. Ben kuleyi zaten aldım. Tamam sen.
Tamam.
Oğlum sen orada efsane ulti attın lan.
Tabii ki işimiz.
Bir git lan değişik. Evet orada bir kedicik gördüm sanki. <laughs> Biraz tek attım. <laughs> O ne hasar? Tabi de I S O'ya bak. Yasuo gel lan buraya. Şöyle dans edelim.
Senin boyun senin boyun ne kadar büyükmüş lan.
Aynen. L C S hook attı daha demin. Dodge'layacağımı sandı büyük ihtimal. E atacağımı sandı. Şuna çarp atacağım. Şöyle bir sağ solu. Totemleri temizleyelim. Ha gel gel bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi normal oyunda terör estirdik. Çekirgeyle. Ben Kha'Zix'i uzun zamandır demedim. Oynuyordum. Ee, zaten Kha'Zix'in de iyi gördüğünüz gibi birazcık. Yani karşıma low'lar mı geliyor diyeyim. Ne diyeyim. Yani isterseniz şampiyonlar veren hasara bakalım. Zaten ben bakmıştım ama. Video sırada şey olmuş. Kitlenmiş mi ne diyeyim yani. Durdurmuş. Devam etti işte.
En az hasarı ben vermişim. <laughs>
Aynen. Ama oyundaki en az hasarı sen vermemişsin. Oyundaki en az hasarı Thresh hariç Vayne vermiş karşı takım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.